Aleyküm arkadaşlar. Aysenin El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz çiçeğin yapımını paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Evet. Buyurun dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Krem ve böyle bir rengim var elimde. Evet. Öncelikle 5 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk yapmış olduğum zincirin ortasına batıyorum ve kaydırma tekniğiyle sabitledim. Şimdi tığımın başını hiç dolamadan ortadaki yuvaya batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yani buraya aslında dolduracağım. Çok fazla sıkmayalım. Şöyle. Evet. Yuvamıza yaparak evet devam ediyorum. Bu ortadaki yuvayı kapatana kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın. Böyle alıyorum. Şöyle üstüne çıkıyorum. Bu şekilde. Yani ben fazla büyük olmasını istemediğim için 5 zincir çektim ama siz daha büyük bir çiçek yapmak isterseniz ortadaki zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. O zaman bu orta yuva da geniş olacaktır. Çiçeğiniz de büyük olur o zaman. Evet. Şöyle bir tane daha yapacağım. Evet bakın. Bu şekilde. Şimdi şöyle buraya sabitlemek istiyorum. 2 zincir çekip ipimi keseceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Diğer ipimi alıyorum. <clears throat> Bakın burası yön tarafımız, yani bu taraf bize bakarken yapıyorduk ya. Şimdi bu şekilde çevireceğiz. Şu orta kısım yani öyle olacak.
O şekilde yapacağız. Evet. Şöyle herhangi bir yere ipimi sabitliyorum. Aynı zamanda bu ipleri de içine gizleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim arkadaşlar. Bakın böyle ilmeğimi biraz uzatıyorum. Tığımı zincirimin altından bakın. Zincirimin altından geçiriyorum. İpimi aldım. Şurayı böyle biraz tutuyorum arkadaşlar. Ve ilmeğimi içinden geçirdim. Uzattım tekrar. Zincirimin altından ipimi alıyorum. İlmeğimi geçiriyorum. Evet, bu şekilde tam 10 tane ilmek yapacağız arkadaşlar. Bakın kapatmıyorum. Evet. Yaptım. Bakın gördüğünüz gibi. Burayı böyle tutuyorum. İçerisinden hepsini geçirdim. Tuttuğum yerden ilmek alıyorum. Bu şekilde sabitledim. Şimdi birincisine değil, bakın buraya değil, ikincisine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tığımı zincirin altından beri geçirerek ipimi alıyorum. Ve bu şekilde geçiriyorum. Toplamda zincirimin üzerine 10 tane dolduracağım arkadaşlar. Evet. Bakın. Yani burada zincirinizde boşluk kalabilir. O önemli değil. Şimdi tutuyorum buradan ilmeğimi. Hepsini beraber geçirdim. Bu aradan geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra birincisine değil ikincisine batıyorum. Kaydırma tekniği ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. <clears throat> İlmeğimi uzattım. Zincirimin üzerine dolduruyorum. Evet.
Şöyle birincisine değil ikincisine batıyorum arkadaşlar. Bakın üçüncü yaprağım oldu. Tekrar 5 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Zincirimin altından ilmeğimi alıyorum. Evet, zincirimin altından ilmeğimi alıyorum. 1 2 kaçırdım. 3 4 5 6 <clears throat> 7 8 9 ve 10. Evet, buradan tutuyorum ilmeğimi. Hepsini beraberce geçirdim arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Evet, birincisine değil ikincisine böyle batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Zincirimi dolduruyorum. Şöyle. Evet. Doldurdum ve ipimi içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde ikincisine batıyorum. 2 4 5 yaprağımız oldu. 2 3 4 5 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Zincirimin altından alıyorum. Bakın böyle kapatmadan zincirimin altından alıyorum. Yani zincirin üzerini dolduruyoruz aslında. Bakın. Şöyle. Evet. Evet, zincirimi dolduruyorum arkadaşlar. İlmeğimi içinden geçirdim. Bakın. İkincisine batıyorum.
Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle arkasını çeviriyorum arkadaşlar çiçeğimin. Bakın şu iki çiçeği birleştirdiğimiz nokta vardı ya. Oranın arasından kaydırma tekniğiyle sabitledim zincirimi. 1, 2, 3 zincir çektim. Böyle bakın. Şöyle tığımı alttan alaraktan yuva yapıyoruz arkadaşlar. İkinci çiçeklerimize 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamız olmuş. 1, 2, 3 zincir çektim. Böyle buraya da bir yuva yaptım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Bu ipimi kesiyorum arkadaşlar. Benimki renkli olduğu için ipimi kesmek zorundayım. İsterseniz siz tek renkte de yapabilirsiniz. Evet, şimdi krem ipimi aldım. Şöyle herhangi bir yuvanın içerisine batıyorum arkadaşlar. İpimi sabitledim. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şöyle alttan beri alıyorum. Yani isterseniz şöyle şurayı tutabilirsiniz. Kaçmaması adına. Evet. Bu şekilde. Buranın üzerini de 13 tane dolduracağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Zincirimizi dolduruyoruz. Evet, şimdi ilmeğimi tutuyorum. Hepsini beraber geçirdim. Tuttuğum yerden tığımı geçiriyorum. Evet, bu şekilde. Daha sonra bir sonraki halkaya geçiyorum arkadaşlar. Böyle. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Zincirimin altından alıyorum. Evet, bu şekilde İlmeğimi, zincirimi dolduruyorum arkadaşlar. Evet. Bakın görüyorsunuz. Şimdi buradan tutuyorum. Hepsini beraberce geçirdim. Sonra bir sonraki yuvaya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Evet. Arkadaşlar bu yaprakları daha küçük olsun derseniz zincir sayısını küçültün. O şekilde zincirin etrafını doldurun. O zaman daha da küçük olacaktır. Yani ben bu şekilde yaptım ama hani illaki bu sayılara tabi kalmak zorunda değilsiniz. Evet. Daha sonra bir sonraki yuvamıza geçiyoruz arkadaşlar. Şu ipimi de şöyle aradan sabitlemiş olalım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bakın arkadaşlar çiçeğimiz ortaya çıkmaya başladı. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Evet. Şunu alalım şuradan. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir sonraki yuvamıza battım. Bakın böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Zincirimi dolduruyorum. Şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 ve 13. Hepsini beraber geçirdim. Evet. Bir sonraki yuvamıza da battım. Son bir çiçek yaprağımız kaldı.
Evet. Arkadaşlar takıldığınız bir yer olursa lütfen yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince yardımcı olabilirim. Bir hatam, bir kusurum varsa kusuruma bakmayın lütfen. Video çekerken biraz heyecan yapıyorum. İnşallah zamanla alışacağız diye ümit ediyorum. Bakın bu sonuna geldim. Şimdi bu ilk yapmış olduğum yaprağın yuvasına batıyorum arkadaşlar. Battım. Bir zincirle sabitledim. Daha sonra bu arkasından şöyle herhangi bir yere ya da şu şeye batalım. Şöyle bir yere batalım. İpimizi gizlemek adına iki zincir çekelim. İpimizi keselim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.